Merhabalar arkadaşlar, ben Efe, bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition Hunger Games'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Çok güzel bir giriş yaptım, başardım. Onu ben de alacağım. Bırak bunu. Ekelim büyüsün. Biraz da katkımız olsun yani. Ve taş kılıç çıkardım, çok mutluyum. Taş kılıç çıkaramazlar kolay kolay. Yani kim çıkarabilir taş kılıcı böyle kolay kolay? Burada vurma. Burada. Yine bu adam burada. Burada sorun yok. Ben Oha. Ana tutmuş ya. Evet. Korkmayın. Hadi. Adam hmm. Hmm. Vuruyor vuruyor. Allah vuruyor. Abi acayip korktum ya. Fena fena vurdu arkadaşlar. Göremezsiniz yani. Kim görebilir ki yani beni? Adam vuruyor bir geçiyor ya falan. Abi vurma sanki. O bitçim oldum yani. Yani. Boş verin. Abi fena vurdu gerçekten. Şakam yok. Adam geldi bana bir vurdu, hepsini açmış. Artık neyse. Ama iki kişiyi nasıl aldım gördüğünüz gibi, ama çaktırmayın. Bir tanesi şeydi. Oynamıyor galiba. Boş verin. Kaç dakika olmuş lan? Oha, daha çok zaman var. Çok iyi.
Oba, nereye gidek, ortaya gidek, ortada bekleyelim. Oba. O katılıyor mu merak ediyorum açıkçası. Bunu da deneyeceğim. Ne adam var. Ay ne çok adam kestim ya. Ortada mı o adam? Yok. Değil. Arkana bak. Du du du. Selamünaleyküm. Hayırlı işler artık. Bak hiç uğraşma. Adam bana bir tık vuramadı ya. Çok mükemmelim. Kendim övecek. Övemiyorum ya. Övecek kelime bulamıyorum kendime. Atacak mı? Kendimi övecek kelime bulamıyorum yani. Chest var mı burada? Benim birkaç eşya boşaltmam. Yanlış anladım. Eşya, eşyaları ha. Yok yok yani anlamayın dedim o kadar. Üstüme gelmeyin şimdi. Ya dur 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 acele edelim. Hadi bunları giyin uçarsınız ya çantalarını. Kötü kaynaklanıyor o da. Uçursunuz ha. Ben uçtum. Haydi cibekten kaynamıyor. Anam pasta. Anam. Ver lan onu bana. Dur buk yapacağım. Hı, yapamıyorum. Yapıyorum dur. Bukla alacağım onu. Ehe çatana çok özür dilerim bu yaptığım için. Böyle bir kural var mı YouTuber'larda ben de bilmiyorum. Ya geri dönmüş bana. Atlıyorum. Lan! Oo acayip korktum. Adam. Hayır öleceğim ya ya. Gelmeyin diyorum size. Beni çok seviyor bu itemler ya. Tamam ama yani sizden ayrılmak zorundayım. Bunu biliyorsunuz itemcikler. Adam var evet gençler. O da adama doğru gidiyor. Oha ayrım, ayrım mıymış? Yok ayrım yok. Değil. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ya bir de geliyor terbiyesize bak. Ölürsem atacağım. Ölürsem atacağım. Öldüm. Çok özür dilerim. Yine iyi dayanmışız. Ne diyelim? Ya ne yapacağım ben? Neyse ya yine neyse arkadaşlar, ben size ben ben size ben ve e, karakterimi göstereyim size şöyle. Ben size ben ben size ben ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın, bay bay.